Hepinize
<laughs> Ben başladığımızı anlayamadım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fiyatını bil challenge oynayacağız.
Ben giremedim, ben giremedim. Ben giremedim. Kaldım böyle.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fiyatını bil challenge oynayacağız.
Hem de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Abur cubur.
Abur cuburlarla.
En çok fiyatını bilen abur cuburu kapar.
Ben kazanacağım.
Göreceğiz bakalım. Ben kazanacağım arkadaşlar. Çok eminim. Çünkü Almila fiyatlardan bir haber. Haberi yok yani. Bakalım en yakın fiyatı kim söyleyecek? İlk ürünümüz ne geliyor? Bakalım ne geliyor?
Geliyor.
Bakalım Nutella.
Ne geliyor?
Ta-ta-ta-tam.
Bunu kazanmam lazım.
<laughs> Torku bana da Nutella.
Nutella. Yani şey, e, çikolata. Sence bunun fiyatı nedir Almila? Şurada da arkadaşlar, şurada da zilimiz var.
Hmm.
İlk söylemek isteyen basacı.
Ben
Düşünüyorum. Kaç sence?
bence on üç doksan.
on üç doksan, ben on beş doksan.
Veya pardon on beş doksan.
Ee, ben on sekiz lira diyorum. Kaç para Emrah?
yirmi iki doksan dokuz.
Ben
En yakın cevap Filiz. <laughs>
kazandım arkadaşlar. İlk ürünümü kazandım.
<laughs>
Çok güzel, çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Süpersin, aferin sana.
İkinci ürünümüz gelsin.
İkinci ürün geliyor.
Bunu, bunu da içmek istiyorum.
Kaprison!
Bunu yedikten sonra arkadaşlar tabii ki de meyve suyu içmek isterim.
Arkadaşlar hem de bir dakika gösterelim mi? Mystic Dragon.
Neyli bu, neyli, neyli ama?
Mystic Dragon.
Bir bakabilir miyim? Ben de bakabilir miyim?
Karışık meyveli. Yani kırmızı meyveli.
Oo, karışık meyveli, karışık meyveli.
Kırmızı meyveli.
Ee, bir tane bu kaç para olabilir ki? Kaç para olabilir? Kaç para olabilir? Ee, üç lira. Üç buçuk lira. Sence?
Bence yirmi.
Hadi.
Ya ya.
<laughs> Kesin benim oldu arkadaşlar.
<laughs> Ya bir dakika.
Kesin benim oldu. Söyle. Söyle. <laughs>
dokuz doksan.
Evet Emrah, fiyatını söyle lütfen. Çok merak ediyorum. Kaç para?
Bak bakışlarından anladım annemin. Al ya, al ya.
Evet, fiyatını söylüyorum arkadaşlar. Fiyatı bir lira, bir lira kırk dokuz kuruş.
dört doksan.
Gerçekten mi?
Evet.
Bayağı uygunmuş. Ben üç lira falan dedim. Sen ne yaptın? Ne alıyorsun? yirmi lira mı? Kaç para dedin Almila?
Almila bir daha bak, sen aldın bunları.
dokuz doksan.
Fiyatına bakmamışsın bak. Sen aldın değil mi anneciğim?
Bundan sonra ne yapıyorsun Almila? Abur cubur alışverişinde artık fiyatına bakar arkadaşlar bence. Evet, üçüncü ürünümüz.
Huppi, huppi.
Şimdiye kadar gayet iyi gidiyorum arkadaşlar.
Hıptirik.
Trik.
Tamam, o senin olabilir ama fiyatını bilirsen. Ee, bastım.
Tamam.
yetmiş beş kuruş. Sence? Hadi sence?
Bence bir lira dok bir lira.
bir lira mı? Emrah fiyatı neymiş bunun?
Evet, fiyatı geliyor.
Evet.
elli kuruş.
Arkadaşlar bunu da ben kazandım.
Babam kesin atıyor.
Hayır, fiş elinde. Arkadaşlar fişi göster Emrah. Fişi göster.
Arkadaşlar burada sırayla gidiyorum ben fişten. Fişimiz burada.
Hiç hile hurda yok arkadaşlar.
Hile yok.
Neyse o yani, üç kağıt yapma Almila. Evet arkadaşlar, Almila'ya desteklerinizi bekliyordur umarım, değil mi? Şöyle bir Almila'ya bir destek gelsin de ona da bir böyle şey gelsin, böyle e, bilme gücü gelsin. Hüptürüğümü aldı bu arada, görmedim sanma. E, unuttum şey görme <laughs> yok.
Onu bırak, bırak. Hile yok, hile yok.
Hayır, hayır.
Ya ya sonra taş kağıt makas yaparız, belki veririm.
Evet, sıradaki geliyor.
Yeni bir ürün, yeni bir ürün.
Bu benim.
Bir dakika arkadaşlara göstereyim. Ne bu? Eti Pufi. Arkadaşlar şöyle Eti Pufi. Etinin, e, Eti Puf'un böyle harika renkli renkli yine meyveli bir şeyler yapmış. Ama bu yeni bir ürün.
Çilekli limonlu, ortada çikolata dolgusu.
Sence kaç para olabilir? Sence kaç paradır bu? Peki sence kaç paradır bu? Bunu da ben kazanmalıyım, bunu da ben kazanmalıyım düşünüyorum. Kaç para olabilir ki? İçinde üç tane var. Siz de bu arada arkadaşlar bizimle birlikte lütfen siz de tahmin edin. Ee, hep beraber oynayalım bu challenge'ı.
Ben diyorum.
Sizce kaç paradır şu? İçinde üç tane var.
Bence dört lira.
dört lira. Ee, ben üç yetmiş beş diyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kaç para Emrah?
Evet. Kaç paraymış? Tabii listede şaşırdım ben biraz.
üç yetmiş beş dedim. Sırayı mı takip ettim? Pufi, eti pufi.
Neydi bu? Pufi, eti pufi, eti pufi. bir lira doksan beş kuruş.
Al ya.
Yani.
Senin olsun ya.
<laughs> Arkadaşlar anne birazdan oyunu bırakacak, kaçacak.
Evet vallahi kaçacağım arkadaşlar ya.
Bütün abur cuburları kaybediyor şu anda.
Bütün abur cuburları ben kazandım yalnız. <laughs> Lütfen. Şimdi ta, sıradaki sıradaki abur cuburumuz gelsin bakalım o zaman.
Hile yapmak yok, hile yapmak yok.
Aa, niye çıkarttı?
<laughs>
Açtı bile ya. Lütfen ama. Şöyle açtığını da göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Gözüktü mü?
Bana verir misin onu?
Düşüneceğim. Vereyim arkadaşlar. Siz söylerseniz veririm.
Hiçbir şey kazanamadım.
Evet, sıradaki ürün geliyor. Belki düşünürsen kazanabilirsin. Bunu da çok seviyorum.
Evet, bu da bizim en çok sevdiklerimizden.
En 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 çok sevdiğim bir dolu hem de var ya fıstık ezmeli arkadaşlar.
Eti Bidolu.
Çok bayılıyoruz buna. Almila da çok seviyor. Emrah da, ben de, yani ailecek en sevdiğimiz diyebilirim. Ee, sence kaç para? Hadi ilk tahmini sana bırakıyorum.
Sen söyle.
Kaç para? Hadi bas.
Sen?
Hadi.
Sen söyle.
Ee, e, tabii ben söyleyeyim. Tamam. Benim fiyatıma yakın bir şey söyleyeceksin. Ee, dört lira. Sen söyle. Almila söylemedi, bir dakika. Hadi. Kaç para?
Ee...
Hadi Almila. Hadi. <laughs> Düşünüyor hadi benim
<laughs>
<laughs> Bana bakıyor Almila.
olacak. <laughs> Tiyo istiyor Emrah'tan, tiyo istiyor.
<laughs>
Kaç para diyorum. Emrah bakıyor böyle, kaç para yapıyor.
Ya kazanma şansın yok Almila.
Hadi Almila hadi.
Hiç kazanma şansın yok.
Ya.
Ya söyle bir şey söyle hadi.
O zaman
Ben dört lira dedim.
dört lira.
Ya dört lira diyemezsin. Aynısını söylemeye çalışıyor. Taktik uyguluyor.
Dört lira.
<laughs> Emrah lütfen. Şimdi bak şey yapıyorsunuz. Şike var burada, olmaz.
Yok yok şike yok.
Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi.
üç lira doksan kuruş.
Ya ama var ya sen yardım ediyorsun.
Diyorum.
Böyle yapıyorsun, aşağı yukarı diyorsun.
<laughs> Hayır.
Çok üçkağıtçısın anne.
Demiyor arkadaşlar, babam demiyor.
Ben görüyorum. dört lira dedim.
Tamam arkadaşlar, ben burada bitiriyorum.
Evet.
üç lira doksan dokuz kuruş, yani yine Filiz kazanıyor.
Ya.
<laughs>
Ya.
<laughs> Sıradaki ürün gelsin.
Evet hemen sıradaki.
Abur cubur gelsin arkadaşlar. Kim geliyor?
Ta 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 ta. Ama lütfen lütfen anneciğim, hile yapmayalım.
Almila'cığım lütfen şöyle bakıyoruz.
Ama hiçbir şey almadım ya.
Brownie Gold.
Şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar Brownie Gold. İçi çikolata dolgulu.
Ben bir incelemek istiyorum.
Tahminini et. Hadi. Kaç para sence?
Bence şöyle bir bakınca beş buçuk dedi arkadaşlar.
Ya ben kendim söyleyeceğimi düşündüm. Sesli düşünmüş oldum. Ben arkadaşlara soruyordum.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, annem hepsini bildi. O zaman annem fiyatlara baktı mı?
Kaç paradır sizce? Hayır canım, ne alakası var?
Evet şimdi
Bence altı lira.
altı lira, ben beş buçuk dedim.
beş buçuk dedin.
Evet.
Hemen bakıyoruz fiyatı neymiş? Brownie Gold beş lira doksan dokuz kuruş.
Evet.
Al be,
Yani.
Almila kazanıyor.
al be.
Ya hadi oradan be.
altı lira demedin mi Almila?
altı lira.
beş lira doksan dokuz kuruş.
Ya var ya.
O ne dedi?
Evet, beş lira doksan dokuz kuruş.
<laughs> Sen yardım ettin ona.
<laughs> Etmedim etmedim. Yardım yok ya.
Bunu alın.
Şimdi sırada Eti Gold geliyor.
Sıradaki abur cuburumuz. Oo, en Almila'nın en sevdiği bu arkadaşlar. <laughs> Bunu ben alırsam eğer var ya.
Çıldırırım.
Ama bunun fiyatını senin biliyor olman lazım. Niye? Çünkü bunu genelde her market alışverişine gittiğimizde hemen hemen sen alıyorsun.
Alsam da fiyatına bakmıyorum.
Ama fiyatına bakmamış.
Evet.
O yüzden fiyatlara kim bakıyor? <laughs> Anne bakıyor.
Baba da bakmıyor.
Baba da bakmıyor.
<laughs>
Anne fiyatlara baktığı için fiyatları biliyor. Şimdi düşünüyorum bu kaç paradır tahmini? İki buçuk diyorum. Almila?
Evet Almila.
Bak tüyo vermek yok.
Ben düşünüyorum.
Vermiyorum, bir şey söylemeyeceğim, yeter.
Hadi.
Bence beş doksan.
Oo Almila attın ya. Bu beş doksan değil de iki buçuk dedim ben.
Sen kaç demiştin Filiz?
İki buçuk.
İki buçuk. iki lira doksan kuruş, yani Filiz kazanıyor.
beş lira olamaz bu ya Almila.
Almila an itibariyle ağlamaya başlıyor.
Sen ne yaptın?
Aa.
Tutku Bol.
Bunu ben kazanırsam seninle paylaşırım.
Paylaş benimle.
Tamam, anlaştık.
Payla- kazanma için elimden geleni yapacağım.
Woohoo!
<laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar harika bir abur cubur daha. Bu kaç para olabilir? Bu biraz pahalı çünkü içi fazla dolgulu bunların. Diğerleri gibi değil. Almila var mı bir fiyat aklında?
Bence üç lira.
Kaç? Hayır. <laughs> Almila hep böyle atıyorsun. üç lira.
Ama ne yapayım, sen alçak söyleyince
Tamam, üç lira dedi.
Tamam üç lira dedi.
yok oluyor.
Almila üç lira dedi. Filiz'in cevabı şimdi.
Almila üç lira dedi. Ben de diyorum ki beş yetmiş beş.
beş lira yetmiş beş kuruş.
Ben de cevap veriyorum.
Evet.
üç lira kırk kuruş Almila kazanıyor. Evet, Almila kazanıyor. Aferin.
Gerçekten mi?
Evet, üç lira kırk kuruş.
Paylaşmayacağım seninle.
O kadar pahalı değil miymiş?
Oh oh.
Değilmiş.
<laughs> Tamam.
Sırada abur cuburlarla hiçbir alakası olmayan ama Almila'nın seçtiği, çok istediği, Almila bunu çok istedi arkadaşlar.
Unuttum. Aa, o ne? Almila onu niye seçtin? Bunu niye aldın? Neden bunu aldın?
<laughs> Üşendim çorba yapmaya.
Ve Knorr çorba, yayla çorbası.
Çorbaları... Ay, bir dakika, ne diyor biliyor musun? Üşendim çorba yapmaya diyor.
Üşendim çorba yapmaya.
Çorbaları o yapmıyor ki. Ben yapıyorum.
Annen yapıyor çorbaları.
Bu nedir?
Çorba çorba.
Almila'yı götürme.
yedi lira doksan kuruş.
yedi lira mı verdin bu çorbaya Almila? Ciddi olamazsın. Atıyorsun.
Evet, senin cevabını alalım Filiz.
Ben olsa olsa
Ya al ya. Her zaman sen kazanıyorsun, al ya.
bir yetmiş beş falandır bu.
üç lira kırk beş kuruş, yani Filiz kazanıyor.
Bir... Oo, bayağı pahalanmış. Ama ben kazandım yine. <laughs>
Evet, sırada sırada bu arkadaşlar bir kısmını kurtaramadığımız yaralı
Arkadaşlar gayet iyi gidiyorum. Ay, Almila sence bu kaç para? Evet, bir kısmını içti Almila, dayanamadı.
altılı Alpella kakaolu süt.
Ama bundan sonra ben bilirsem hepsini ben içeceğim arkadaşlar.
yedi lira. Hayır.
Ne yapayım?
Evet, Almila yedi lira dedi. Filiz, senin tahminin nedir?
Ee, sekiz. Sekiz buçuk. Sekiz buçuk olmaz ama işte sekiz buçuk olabilir belki de. Bilmiyorum. Sekiz buçuk dedim, Almila yedi lira dedi.
sekiz lira yetmiş beş kuruş, yani Filiz kazanıyor.
Bakın.
<laughs> Bak doğru söyle, bu fişe baktın mı sen?
Yemin ediyorum bakmadım ben.
Bak.
Baktım.
Gerçekten bakmadım arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar son ürünümüz geliyor. Sıradaki ve son ürünümüz gecenin özel konuğu, hepimizin çok sevdiği Nesquik.
Wow, süper. Almila, Almila ağlıyor musun yoksa şaka yapıyorsun? Sahnede.
Nesquik.
<laughs> Bu kadar sadece bu.
<laughs> Nesquik.
Sence bu ne kadardır Almila? Hadi bakalım. Almila yalnız bu alışverişi bu video için yaptı arkadaşlar. Fiyatını bir challenge oynamak için e, alışverişe gittiler babasıyla. Hep böyle sevdiği şeyleri aldı ama bir tek hatası ne? Alırken fiyatlarına bakmamış.
Keşke annemin en sevmediği şeyleri alsaydım.
<laughs> Alırken fiyatlarına bakmamış. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, bunun fiyatı sence ne? Kaç yani? Kaç para Nesquik? Yanına almış yalnız şimdiden. Sanki büyümüş de.
Hemen ortaya alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bence yedi.
Sence? yedi lira mı? Kaç para?
Bir dakika, bir daha düşüneceğim.
Hadi düşün bakalım kaç para? <laughs> Hadi biraz hızlı düşün ama söyleyeceğim ben.
On iki.
on iki. Ben de on, on lira diyorum.
Ben de fiyatı açıklıyorum arkadaşlar.
Evet.
Mısır gevreği Nestle'nin, yani Nesquik
Evet, Nesquik.
on bir lira doksan dokuz kuruş.
Sen kazandın.
on iki dedin ya. O kadar alışmış ki kaybetmeye.
Hayır, o kadar alışmış ki hemen bilginin önünde.
on dedi o.
Ben on lira dedim, sen on bir doksan mı dedin?
Yok, on iki dedi.
on iki dedi.
Fiyat on bir doksan dokuz. Bir kuruş var arada ya.
E, on bir doksan dokuz bir kuruşla işte sen daha yakınsın. Ben on lira. Arkadaşlar o kadar şey ki, üzgün ki o hesaplamayı bile yapamadı.
Bunlar da benim.
Ben kendi kilerimi alayım ama.
Ya ama.
Arkadaşlar bakayım, bu da, ay bu senindi, pardon pardon.
<laughs> Aç gözlü.
Bu da benimdi. Başka ne benimdi?
Hepsi senin.
Bana vermiştin bu.
Ben sana mı vermiştim
Bir hüptürük o.
Bu benimdi.
bunları?
Tamam, o
Bu da
Ay tamam tamam.
Almila'nın.
benimdi, bu senindi, bu senindi.
Al bu senin olsun, tamam.
Hüptürük senin de Almila.
Hüptürük senin olsun.
Annemindi.
Hadi şimdi arkadaşlara veda edelim. Bakalım sizler yorumlarınızı okuyacağız arkadaşlar. Bakalım sizler benim gibi bildiniz mi yoksa Almila gibi bilemediniz mi? Hepsini okuyacağız değil mi Almila? Belki arkadaşlar da bilememiştir. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen onu da yorumlara yazın. Almila hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazın. Çok üzüldü ya, kıyamam. Ama şöyle bir şey yapıyorum. Tabii ki de bu bir challenge'tı. Bunların hepsi evimizin ortak yiyecekleri olarak. Bu çorbayı ama sana yapacağım. <laughs> Bu eğlence amaçlıydı arkadaşlar, tabii ki de gerçeklik payı yok. Tabii ki de onları kazandım diye tek başıma yemeyecektim. Şu da şöyle en sevdiğim, al bakalım. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Öyle ya da böyle.
Siz videomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizler bildiniz mi yoksa bilemediniz mi benim gibi? O zaman videoyu evet yorumlara yazın.
Yorumlara yazsınlar değil mi? Tamam. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.